Huzur ve mutluluklar diliyorum. Onlar sadece aktif çalışma hayatından ayrıldılar. Öğretmenlik hayat boyu devam eden bir meslektir. Onları her daim aramızda görmekten mutlu olacağımızın bilinmesini istiyorum.
Kıymetli arkadaşlarım, hepinize hayırlı akşamlar diliyor, saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Türkiye sevdamızı ekmek kavgamızın önüne koyarak çalışan, üreten, hak ettiğini talep eden, yol gösteren anlayışta sendikacılık yapmaya çalışıyoruz. Sendikacılık yaparken kimseyi ötekileştirmeden, tehdit etmeden, korkutmadan bütün eğitim çalışanlarını kucaklayarak sahada sendikacılık yapmaya çalışıyoruz. Kapımızı çalan olduğunda, bizden bir eğitim çalışan arkadaşımız destek yardım istediğinde emin olun bugüne kadar kimseye sendikasını sormadık. Biz biliyoruz ki Türk Eğitim Sen Mevlana'nın kapısıdır, Yunus Emre'nin kapısıdır.
Bütün eğitim çalışanlarına kapımızda, gönlümüzde sonuna kadar açık. Her zaman söylediğimiz bir söz var. Dili, dini, ırkı, siyasi görüşü, mezhebi ne olursa olsun, ortak kaygısı vatan, sevdası memleket olan bütün eğitim çalışanları başımızın tacıdır. Bütün eğitim çalışanlarıyla da yol arkadaşlığı yapmaya varız. Hepsini bugün buradan bir kez daha Türk Eğitim Sen, Türkiye Kamu Sen çatısı altında sendikacılık yapmaya davet ediyorum. Türk Eğitim Sen 33 yıllık sendikal bir bakiyenin, yarım asrı aşkın duygusal bir bakiyenin, 1,5 asrı aşkın fikri bir bakiyenin, asırlardan süzülüp gelen tarihi bir şuurun emanetçisidir. 1992 yılında sendikamızı kuran büyüklerimizin kurucu iradenin bizlere çizmiş olduğu istikametten bir milim sapmadan yolumuza devam edeceğiz. Anamur'da 300 civarında, Mersin genelinde 7000 üyemizle ilkeli, omurgalı bir şekilde sendikacılık yapmaya çalışıyoruz. 27 bin eğitim çalışanının olduğu ilimizde 7 bin eğitim çalışanının Türk Eğitim Sen'e üye olması bu teşkilata duyulan güvenin göstergesidir. Aşağı yukarı her 4 kişiden bir tanesi sendikamızı tercih etmiş. Sendikamız üyesi olsun ya da olmasın, bunları öğretmen odalarında konuşuyorsunuzdur. Türk Eğitim Sen gerçekten bütün eğitim çalışanlarının güvenini kazanmış, eğitim camiasının bana göre sigortasıdır.
Dayanışma yemeği için buradayız. Hepiniz, hepimiz adına hoş geldiniz. Sevgi, saygılarımızı sunuyoruz efendim. Değerli protokol kusura bakmasın ama biz yine
Sağlıklı, huzurlu bir yaşam nasip etsin inşallah. Bu arada emekli olan bütün abilerimize uzun ömürler diliyorum. Başta Abdullah abi demeyeceğim, başta Zeki abi vardı. Senden daha mesleği bilemedim. Zeki Hocam, İnşallah birlikteliğiniz, beraberliğiniz bozulmasın diyorum. Temennim odur. Bir de tek bir ricam var. Bizim bu öğretmen camiasının bazı kesimlerinde ufak tefek dedikodular çok fazla oluyor. Lütfen dedikodu etmeyiniz. Bir sıkıntı varsa yüz yüze görüşünüz. Probleminizi konuşarak çözerseniz eminim ki hiçbir sıkıntı kalmayacaktır. Arkadan mışmışları dedikoduya sebebiyet vermeyin diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.